Selamünaleyküm. Can Yavaş YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün şöyle güzel, bayağı bir kurak bir havadan hepinize selamlar olsun. Çok gerçekten aşırı havalar kurakladı. Sular artık kesilmeye başladı, köyün suları bile. Bahçemiz tamamen artık bitti sayılır şu şekilde görüyorsunuz. Patlıcanlarımıza birkaç tane anca var. Şimdi şöyle biraz bahçelerimizde fasulye ekmiştik ikinci tur. Onları ben video çekememiştim. Onlar da baya güzel var. Onları toplayalım şöyle güzelce bir. Şimdi videoma geçiyoruz. Evet, bahçemiz bu şekilde şu an gördüğünüz gibi. Hemen hemen iki üç aydır hiç yağmur yağmıyor bizim buralara. Gerçekten çok ortak kuraklaştı artık. Zeytinler deseniz onlar bile artık böyle kurudu, dökülmek üzere. Yani zeytinleri toplayacağız, toplayamıyoruz o kadar kuraklıktan dolayı.
Evet anne.
Bahçemizi artık son bir kez toplayalım bu şekilde. Bir daha zaten büyük ihtimalle bulamayız bahçemizi. Bunlar bile böyle patlıcanlar yumuşak yumuşak, belki daha hala tüketilebilir. Damlamalarımızı, bahçemizi artık toplayacağız komple.
Bitti yani bahçe işi anne. Artık kış geldi ama bir türlü kış da gelemedi bu sene.
Artık bahçemiz bitti. Kış da gelemedi. Havalar şöyle bir soğusa, bir yağmurlar başlasa en azından havalar tamamen gel kış geldi ama o da olmuyor bir türlü.
Evet anne. Bambus senin <laughs> etrafında dölendi gitti anne.
Aynen onlar onlar geziyor bakın.
Yok.
Kış da pek etkilemiyor onlar ya.
Etkilemiyorum.
Biberlerimiz e, sulayamadık. Köyümüzün suları kesildi. E, ormandan geldiği için köy suları. E, çalışmalar varmış yukarılarda. Boruları patlatmışlar galiba. O şekilde bir şeyler olmuş. Bunları yapılamadı. Kaç gündür sulu, susuz köy. Biz de bunları sulayamadık tabii ki de.
Bunlar da kurudu yavru çiçeği.
Kurudu onlar da bu şekilde. Bu şekilde topluyoruz artık son şeyleri. Büyük ihtimalle sulasadık yine dökerdi bizim bu İzmir bölgesi ama sulayamadığımız için maalesef dökmüyorlar artık.
Çok çiçek vardı üzerinde annem, bunların hepsi şey olmuş.
Çoktu. Biraz da keçimiz girmiş galiba biraz içine.
Hı, o da yedi biraz.
O da biraz yedi tepelerinde. Ama hala mesela şu bak çiçek açmış mesela, bak şu şekilde görüyorsunuz.
Evet anneciğim var da.
Hani tekrardan şöyle sulansa bizim bu bölgelerde, Ege bölgesinde hala olur yani. Bizim bir de köyümüz biraz yüksek bölgelerde. Yani İzmir'in kar yağan bölgeleri bile kışın yani.
Yağmur yağsa annem bunlar tekrar yapraklanıp çiçekleniyor hemen. Tekrar döker ama işte yağmur yok, su da yok.
Yani sulayamıyoruz da.
Allah yardımcımız olsun herkesin ya.
Başka yerlere yine az çok yağmur gösteriyor her zaman ama bizim buralara e, hiç göstermiyor yani. Hava durumuna bakan birileri varsa görebilir. En kurak bölgelerden biri şu an.
Sana toprak bile duman duman annem, toz halinde.
Artık güzel biberlerimiz falan dökmüyor artık.
Çok güzeldi biberlerimiz bu sene yetti bize, Allah bereket versin ama.
Yani çok videosunu çektik, gösterdim.
Ama artık maalesef sonuna geldik.
Onlar da yaşlandı annem, sonuna geldi artık.
Aslında şimdi çok döker güz biber ama
Güzü biberi çok güzel olur ve böyle renkli renkli mavi mavi olur ama.
ne bu da yapışkan otu böyle.
Hı hı.
En berbat otlardan biri şöyle kökleyelim atalım bunu isterseniz de. Parçaları yapıştı mı temizlemesi çok zor oluyor bunu. Şu şekilde atalım. Şimdi bu da biberlerimizi toplayalım. Şu aşağıyı topladık şöyle biraz. Artık son biberlerimizi toplamış olacağız.
Acı biberimiz ne kadar güzel kızardı baksana anne.
Değil mi? Onu ilk başta da biz bilmiyorduk hangisi olduğunu ama daha sonra e, tada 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 yavaş yavaş öğrendik. Şurada göstereyim.
<laughs> Toplamadık onu, kızardı öyle.
En son şöyle tohumluk gibi kaldı böyle bu.
Hı hı.
Her yeri döktü yani. Bir iki defa önce koparmışızdır ondan dolayı.
Kışın.
Tohumluk da olabilir yani seneye.
Hı hı. Kışın kuru fasulyeyle falan güzel olur annem yemesi ama işte biraz acı.
Kışın da tüketebiliriz böyle kuru kuru. Bayağı bir acı hatta.
Hı hı.
Çünkü bir de bayağı da yine toplamadık biz bunları. Suluyorduk anca çıktılar böyle. Ama tabii su kesince işi bitti.
Her şey bitti. Domateslerimiz kurudu.
Domatesler tamamen gitti galiba.
Hı hı.
İşte bak bunda bak bir sürü çiçek var, görüyor musun sen de?
Çok anne. Hı hı. Evet.
Bir bakın mesela bir sürü çiçeği var bak üstünde.
Evet, döker daha güzel biber çok lezzetli olur ama anne. Baksana şunda ne kadar çok ama bak tepesinde ama çok buruştuğu için gözükmüyor bile. Allah'ım artık yağmurcuk verse de her tarafta sulansa. Zeytinlerimiz de öyle buruşuk. Şu şekilde şöyle. Buruş buruş hiçbir şey yok. Toplamadık biraz beklesin diye.
Normalde zeytinler bizim buralarda bu sene erken başladılar. Toplanıyor şu an ama biz az bir şey daha dursun dedik. Çünkü çok kuru yani yağ çıkmayacak gibi geliyor insana. Biraz da şöyle yani yağ çıkar hemen hemen aynı çıkar ama şiş olduğu zaman daha rahat toplanıyor biraz daha.
Bir, bir günde yağmur görsen de onların taneleri biraz böyle irileşir hemen.
Hı hı. Bir gün tabi dalından budağından aldığı için böyle suyu bir günde yerleşe de yağsa dalıyla kopuyor galiba.
Hı.
Bunlar da gevremiş iyice.
Hı. Artık bitti annem onlar. Belki yağmurcuk yağarsa düzelir ama
İnşallah.
domateslerimiz bile yeşil yeşil hala tepesinde var.
İşte suladığımız zaman düzeldi.
Şöyle.
Tabi su kesilince o da bitti.
Hı. Şöyle tepelerinde kırmızılar da var.
Bazılarında çiçek var tabi dediğin gibi şeydeki.
Hı hı.
Böyle renkli renkli biberlerimiz artık yavaş yavaş hem geçmiyor hem renkleniyor.
Hı hı. Hı, morlaştı anne.
Çünkü güz biberi biraz böyle güneş daha çok şey yapıyor ya.
Değil mi? Ondan dolayı renkli oluyor yani.
Ondan biraz yazın böyle olmaz da kışa girerken böyle biraz mor mor olur.
Sevdiğim biber ama ben böyle mor renkli biberleri çok severim.
Hı hı.
Görüntü olarak çok güzel oluyor.
Hı. O biberlerimizi de pek seviyorum. Ben annem kızartması çok güzel oluyor.
Hı?
<laughs> Kıl biberlerin kızartması çok tatlı oluyor.
Yani onlar çok lezzetli oluyor. Çam çiçekleri de var içinde tabii.
Yine çamlarımız da var böyle. Akıllı çamlar.
Fıstıklı çam bunlar yani.
Fıstık çam.
Bilmeyen varsa.
Şöyle sıra sıra babam dikmiş. Şöyle.
Normal ormanda gösterdiğim çamlar her zaman e, onlar deli çam deniyor onlara.
Şöyle. Bayağı var bizim.
Akıllısı.
Kozalaklar da var tepelerinde ama toplamadık daha.
Biz toplamıyoruz zaten pek öyle ya fazla.
Hı hı. Pek içleri olmuyor.
Çünkü herkesin bildiği gibi hastalık var biliyorsunuz bu çam ağaçlarında.
Eskiden çok olurdu ama.
Ondan dolayı olmuyor eskisi gibi işleri.
Hı hı.
Kozak fıstık çamı zaten meşhur meşhur. Bu böyle görüyorsunuz şu şekilde.
Kıl biber.
Ucu bile toprağa değdiği için çürümeye başlamış.
Maşallah poşet oldu.
Evet, bahçemizi artık topladık şöyle bu şekilde. Tamamen bitti. Şöyle daha çiçek var domateslerimizde böyle ama tabii suyumuz gelirse köyümüzün suyu o zaman olabilir ama bu şekilde bir türlü olmaz. Daha şu şekilde yeşillerimiz de var üstünde gözüken. Daha burada kırmızılarımız var. Birkaç tane de kırmızı vardı. Biz onu hemen toplayalım şöyle iki dakikada. iki üç tane vardı, onları aldık. Artık bitti bahçemiz. Allah seneye nasip etsin. Şimdi fasulyemize geçelim. Onları toplayalım. Evet, burası da fasulye yerimiz şu şekilde. beş altı e, yuvarlak şu şekilde yap, çukur kazak ektik hemen. Fasulyelerimiz sardı. Bu şekilde. Maşallah. Çok güzel fasulyemiz döktü. Hadi bunlar son güz fasulyesi olarak ektik biz bunları. Ee, şimdi telefonu annem vereyim ve toplayalım. Evet, fasulyelerimiz bu şekilde. Şunları şöyle güzelce toplayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Böyle fasulyelerimiz.
Kış fasulyesi artık bunlar.
Aynen güz fasulyesi olarak bunları ektik bu şekilde. Dökmeyebildi de dökebildi de ama havalar güzel gitti. Güzel döktü fasulyelerimiz. Toplayalım, belki daha döker şu şekilde.
Toplasan on kök anca, fazla da yok. Ama yetiyor bize, Allah bereket versin.
Yani döktüğü zaman güzel ne yeter.
Hı hı. Hı
Doğruluysa fasulye. Daha küçük küçük fasulye dolu üstleri.
hı, maşallah.
Maşallah şuraya bakar mısın anne güzelliğine?
Maşallah.
Sen ne kadar fasulye çıkacak şöyle koyalım. Çok olduğu için artık boyları da uzanmıyor fasulyenin. Çok çoktan beri çünkü bu şekilde.
Hı hı.
Bayağı oldu biz bunu ekeli.
Hı hı.
Fasulyesi büyüsün diye bekliyorum ama tam büyüyemedi böyle niyeyse bunlar.
İşte artık güz olduğu için anne.
Hala biraz soğuduğu için ama. Kısa kısa hemen kartlaşmaya başlıyor.
Hı hı.
Üstte hem hafifledi artık hem daha çabuk döker herhalde, çiçekli çünkü.
Hı hı. Şimdi döker. Hı hı. Küçükleri de var tepesinde.
Bir iki tane kaldı. Küçüklerini bıraktım. Şunlar falan kalsın.
Hı, kalsın.
Bir avuç fasulyesi çıktı.
Hı hı.
Hı.
Bir tane de şunu da var anne.
Neydi ne?
Şuradan da.
Yan taraftaki dalları topluyorum biraz. Bunları böyle köküne bakalım bari.
Hı, sirkeni koy anne. Maşallah yanına güzel olmuş değil mi anne?
Hı hı, çok güzel olmuş onlar, boylanmış fasulyeleri. Bu şekilde gördüğünüz gibi.
Kızım.
Fıstığımız da bağırıyor. Damda havalar soğuduğu için damlara da koyduk. Damlarda duruyor hayvanlarımız. Buralar biraz karışık olmuş. Yani çok e, içten içe büyümüşler.
Hı hı.
Şunlar da yok ama. Şu altı. Bunlar da tam olmamış yani çiçek üstünde.
Ama üstlerinde annem yukarısında.
Burada
Hı. Yağmurlar yağsa annem bunlar biraz daha daha çiçekten birden döker ama şimdi çiçek üzerinde bekliyor böyle. Hani kurak olduğu için su da yok, su da veremiyor.
Suyumuz da kesildiği için hani hiç sulanmıyor. Yani normalde suluyorduk bunu az çok.
Hı hı.
Şimdi hiç sulanmıyor. Şöyle.
Allah yardımcımız olsun güzel Allah. Kuraklık, kıtlık gibi olacak bir şeyler hani böyle her şey.
Bu sene çok kötü. Ben şu tarafa geçeyim ben de.
Tamam anne.
Bu sene çok kuraklık gerçekten ortalık.
Biz böyle çomakları dikiyoruz böyle çam ağaçlarından, budaklarından şöyle kurumuş budaklardan.
Kuru çam ağaçları oluyor ee, böyle ormanda.
Ormanda küçük küçük böyle onları alıp böyle dikiyoruz. Onlara sarıyoruz fasulyeler. Hmm.
Şöyle koyalım.
Şöyle maşallah.
Kendisi ağaca tutunarak böyle yukarı çıkıyor. Her tuttuğunda şöyle fasulye veriyor. Bak şurada bir tane var. Sonra bir tane daha var. Küçük. Yani böyle yukarı çıkacak ağacı hep döke döke çıkacak. Fasulye, yani sırık fasulyesi böyle oluyor.
Pek biz oturak ekmiyoruz. Oturak da güzel oluyor ama e, boyu küçük kalsın, bize gelmiyor.
Oturak çok küçük kalıyor boyunlarına. Şöyle çiçekleri var. Çok güzel bir çiçeği var.
Beyaz açıyor. E, fasulye, çiçek artık e, fasulye dönmeye başladıkça sararıyor.
Hı.
Buradan da yok ana göre.
Hı hı.
Görürsen söyle.
Hı. Gördüm ben pek ama. Alalım dur.
Şu an gördüğünüz gibi fasulyelerimiz, Allah bereket versin, yine bayağı fasulyemiz çıktı. Şu zamanda yani bizim buralarda çok güzel.
Kasım ayında.
Kasım ayındayız artık yani. Yapraklar var içinden atalım.
Bir pişirim bize oldu yeter.
Yani hep ailecek bir pişirim fasulyemiz çıktı.
<laughs> Marullarımız da ne güzel olmuş. Annem aşı yapalım bunların.
Yani bunları böyle, ben tohumu da tohumlar çıkmıştı geçen sene kalma. Marullarımız kalmıştı. Tohuma döndü. Onlara böyle serpeleyiverdim. Bu şekilde gördüğünüz gibi e, susuzluktan onlar da olmadı.
Buruştular hemen.
Buruştular. Ne zaman gelecek artık suyumuz yok çünkü köyün şu an hiçbir suyu. Taşıma suyuyla idare ediyor köy. Mantarlar bile çıkmış ve deli.
<laughs> Akıllı mantarların zamanı geçti annem. Kırmızı mantar, beyaz mantar.
Bu sene mantar zamanı geçti neredeyse şu an toplayamadık bir türlü. Turpotları da böyle. Daha önce suladığımız için çıkmıştı.
Hmm.
Şurada büyük bir turpotumuz var şöyle.
Bayağı güzel olmuş annem.
Bundan gibi olsa tabii haşlanacak bir şey boyutta.
Isırganlarımız var annem şurada. Isırgan atalım. Şöyle.
Bir poşet fasulyemiz çıktı. Orada da poşet biber, biberimiz var.
Bunları koyalım anne.
Evet, bugünlük de bu kadar. Ee, kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi, beni desteklemeyi unutmayın. Özellikle kanalıma sadece abone ol butonuna basarak beni desteklerseniz çok sevinirim. Hepinize hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.